Dünyanın en maliyetli 5 binası. Mimari harikalar ve devasa yapılar sadece ihtişamlarıyla değil, aynı zamanda dudak uçuklatan maliyetleriyle de dikkat çeker. Peki dünyanın en pahalı binaları hangileri? İşte yapım maliyetleriyle tarihe geçen en maliyetli 5 bina. 5. Apple Park, Cupertino, ABD. Apple'ın merkezi olan Apple Park 2017 yılında tamamlandı. Uzay gemisi lakabıyla anılan bu dairesel yapı 5 milyar dolara mal oldu. 260 bin metrekarelik dev bir alana yayılan kampüs, sürdürülebilir enerji kullanımı ve modern tasarımıyla öne çıkıyor. 4. Marina Bay Sands. Singapur'un ikonik yapılarından biri olan Marina Bay Sands, 2010 yılında tamamlandı. Üç gökdelenin üstüne inşa edilen gemi şeklindeki dev terası onu dünyadaki en eşsiz binalardan biri yapıyor. 5.7 milyar dolara mal olan kompleks, içinde lüks oteller, alışveriş merkezleri, kumarhaneler ve dünyanın en ünlü sonsuzluk havuzlarından birini barındırıyor. 3. SoFi Stadium, Inglewood, ABD. Los Angeles Rams ve Los Angeles Chargers. Amerikan futbolu takımlarının evi olan SoFi Stadium, 2020 yılında tamamlandı. 5.5 milyar dolarlık devasa bir yatırımla inşa edilen stadyum, 70 bin kişilik kapasiteye sahip. Sadece bir spor sahası değil, aynı zamanda konserler, büyük etkinlikler ve hatta olimpiyat oyunları için bir merkez olarak kullanılıyor. İkinci Abraj Al Bait, Mekke, Suudi Arabistan. Mekke'de Kabe'nin hemen yanında bulunan Abraj Al Bait kompleksi 15 milyar dolarlık yapım maliyetiyle dünyanın en pahalı binalarından biri. 600 bin metre yüksekliğe sahip ve içinde oteller, alışveriş merkezleri, helikopter pistleri ve dünyanın en büyük saat kulesi bulunuyor. Yılda milyonlarca hacıya ev sahipliği yapan bu yapı aynı zamanda dünyanın en büyük üçüncü gökdeleni. 1. The Grand Mosque, Mescid-i Haram, Mekke, Suudi Arabistan. 100 milyar dolar dünyanın en pahalı binası Suudi Arabistan'daki Mescid-i Haram veya diğer adıyla Kabe'yi çevreleyen Büyük Cami. Yenileme ve genişletme projeleriyle 100 milyar doları aşan maliyetiyle tarihteki en pahalı yapı olarak kabul ediliyor. Dünyanın en büyük camisi olan bu yapı, milyonlarca Müslümanı ağırlamak için sürekli olarak büyütülüyor ve modernize ediliyor. Yapının genişletme çalışmaları hala devam ediyor ve gelecekte maliyetinin daha da artması bekleniyor. Bu muhteşem binalar hem mimari şaheserleri hem de inanılmaz maliyetleriyle görenleri şaşırtıyor. Peki sizce bu kadar yüksek maliyetli binalar yapılmaya değer mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın.